Herkese merhaba arkadaşlar. Gunluk Maqazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar sizlerle Gökberk Demirci ve Özge Yağız için bir hediye paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi her zaman onlar için onların resmini çiziyorlar ve hediye gönderiyorlar. Arkadaşlar şimdi hediyeyi nereye gönderelim diye sormuşlar. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar onların bu fotoğraflarına ve çok güzel elle bir resmini çizmişler. Gerçekten arkadaşlar tıpkı kendileri gibi çok güzel bir resim olmuş. Ve arkadaşlar her zaman kendilerine gönderip ve sosyal medya hesaplarından teşekkürünü yapıyorlar. Şimdi sormuşlar nereye gönderelim diye. İnşallah arkadaşlar barışırlar. Bizleri çok mutlu etmiş olurlar. Sabırsızlıkla onlardan yeni güzel haberler bekliyoruz. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.